Evet, muhteşem bir Tarkan konserindeyiz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi her zamanki gibi harika bir konser olacağından hiç şüphemiz yok. Zaten konserler başladığından beri sosyal medyada sürekli görüyoruz. Her seferinde de gidemeyenlere daha fazla pişman ettirme, <laughs> daha fazla onları işte bir Tarkan konseriyle yanıp tutuşturma hayaliyle sürmeye devam ediyor konserler. Benim dördüncü olacak bu. Geçen de geldim. Vallahi ben çok keyif alıyorum ya.
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı?
Bir sürü var ama Sen Başkasın, Ayrılık Yok, Ölürüm Sana tabii ki de.
Hı hı.
Hüp Kuzu Kuzu, bunlar zaten artık herkesin sevdiği Tarkan şarkıları.
Bir Tarkan cover gelir mi? Yakışır mı sesinize?
Ben yani bazen bazı şarkılar vardır hani sadece sahibi okusun istersin ve odur sana bir tek keyif veren ama ben çok isterim.
Hı hı.
Yani icazet alıp okumayı çok isterim.
Hı hı. Bugün de yalnız gördük sizi aslında. Herkes çift eşiyle birlikte geldi.
Ya geçen de eşimle geldim. Keşke o zaman aslında şey yapsaydık yani.
<laughs>
Çok da isterdim. Ama o geldiğimde kulis tarafından girmişim ben bilmeden. Yalnız değilim aslında. Eşim yanımda şu anda, kalbimde.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Var mıdır yeni çalışmalar, single'lar, tekliler?
Evet var. Şu an şarkı kumbarası yapıyorum.
Hı hı.
Mayıs'tan sonra başlayacağım çıkartmaya. Sürpriz de bir şeyler var. Çok sürpriz olduğu için söylemek de istemiyorum ama bayağı şok olacağınız sürprizlikte bir şeyler olacak.
Albüm o zaman geliyor.
Değil.
Peki.
Proje.
Okey.
Evet.
Tamam.
Fantastik bir şeyler olacak.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.